beş Ekim'den herkese selam. Bugün güne günlük rutinlerimle başladım. Bu haftanın ve önümüzdeki haftanın günlük rutinleri bir T Y T fizik branş denemesi ve günlük paragraf. yirmi birinci denemeyi çözdüm. Full geldi. Şu sorunun yanlış çıkmasını bekliyordum, unutmuştum ama şansa doğru yaptım. Zaten iki şık arasında kalmıştım. Hangisi hangisiydi karıştırıyordum. Sonra videosunu izledim yine de bir hatırlamak için. Ardından paragrafa geçtim. Bugün paragraf her gün olduğu gibi zordu. Ama sanki her <laughs> günden daha zordu, bilmiyorum. Her gün öyle geliyor. Odaklanamıyorum yani. Acı çekiyorum. on altı doğru dört yanlış geldi. Öncekilerden daha kötü. Öncekilerden en kötü on yedi üçtü. Ardından Mor Matematik'ten logaritmayı çözdüm. Bu hafta tüm kaynaklardan logaritmayı bitirecektim zaten. yedi test vardı burada. Logaritmasını beğendim kitabın. Diğer hiçbir konuyu beğenmemiştim. Ama logaritması cidden güzeldi hani. Ardından Özcan Aykın'dan önce açısal momentumu ve birkaç tane ara konu vardı ya, işte dönme kinetik enerjisi vesaire. Onları izledim. Ardından testlerine geçtim. Çembersel hareketten sonra açısal momentum ve tork. üç test Aydın'da vardı. Onları çözdüm. Ardından üç D'ye geçtim. üç test üç D'de vardı. Onları da çözdüm. Sonra A Y T kimyaya geçtim. Bu hafta kitaplarımdan elektrokimyayı bitiriyordum zaten. Üniteyi komple. En son pilleri bitirmiştim. Elektroliz ve Faraday kanunlarından itibaren üç test de buradan kimya. Sonra Barış'ın Ö S Y M bakış. Yine logaritma testlerini hallettim. Şurada. altı test de burada vardı. Ve tüm kitaplarımdan logaritma bitmiş oldu. Bu son test cidden çok iyiydi. Sonra haftalık rutin geometri ekliyorum. üç test S Y T geometri çözdüm.
üç D'den üçgenler bitti. Tümevarım testleri kalmıştı sadece. Onları çözdüm, üç test. Ve artık çokgenlerle önümüzdeki hafta devam edeceğim. Ardından bugün güzel bir <laughs> haber aldım. Okulda girdiğim denemede birinci oldum. Beklemiyordum ve kontrol ettikten sonra da benden daha iyi yapan bir arkadaşım vardı. Ama cevap anahtarındaki birkaç soru hatalıymış. Ve ben öne geçmiş oldum. Ve okulda birinci oldum. O yüzden çok mutluyum. Bugün başka ne yaptım diye düşünüyorum. Bugün başka bir şey yapmadım. Gün boyu evdeydim. <laughs> Ders çalıştım, ne yapacağım zaten. on buçuk saat, on saat kırk sekiz dakika çalışmışım. on bir saate muhtemelen tamamlarım. Yani iki üç soru çözümü falan işte bir şeyler. Videonun başlığına on bir saat yazacağım zaten. <laughs> Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güne on üzerinden verim puanım yedi. Görüşürüz.